Teşekkürler. Bir insan Burcu'yu görse vallahi eski sevgilisine döner ya. Yani çok güzel bir kızsın, onu demek istiyorum. Asla tabii ki. Yani dönüş yollarını hepsini gösterdin. Bravo. Harika bir balerin. Harika. Harika insanlar. Şöyle saptamalarım var. Tabii sizden birkaç yaş büyüğüm, o yüzden saygıyla lütfen dinleyin. Aramızda fazla bir fark yok. Ama şunu tespit ettim ki bir şeyin fazlasını istediğiniz zaman, hani azla yetin lafıyla büyüdük ya biz. Yani ben öyle büyüyemedim gerçi de. Fazlasını istediğin zaman mutlaka sana hasta diyebiliyorlar. Diyebiliyorlar yani. Hasta olmanın sebebi bu oluyor. Bir şeyin fazlası, çok fazlası insanın içinden gelince ya deli diyorlar ya hasta diyorlar. Ben de o yüzden sürekli böyle şarkılar yapıyorum. Buyurun. Müziği Emrah Karaduman'a ait. Bütün alkışlar ona gelebilir mi? Söz Sinan Akçıl. Düzenleme Emrah Karaduman. Beraber söylemezsek küserim. Bazıları da sırf kalp çalmıyor. Enerji çalanlar da var, onlara da dikkat edelim. O mesajlar. Mesajın ne geçerliliği olabilir ki? Değil mi? Gerçekler varken. Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı. Sana doğru bir yol vardı, bulacağım söz az kaldı. Tuhaf geçen bir gün daha, umutlarım yarından, yanında olamazsam sana çıkar kolayca. İkimize karşı bir Var ama bize aşklar esiyorlar. Eminim sen de duyuyorsun, bitmez asla diyorlar. İkimize karşı bir rüzgar var ama bize aşklar esiyorlar. Gücümüze karşı yenilenler bize hasta diyorlar.